O zaman o boş masamıza kim gelecek merak ediyor musunuz? Bence çağıralım. Bu hafta aramıza katılacak olan yarışmacı takım Uğur Yıldız ve Dilek Öz geliyor.
Merhabalar, ben Uğur Yıldız. 35 yaşındayım. 25 yıldır kadın kuaförlüğü yapıyorum. Ağır abi derler bana. Bu işin kitabını yazdım, okutmaya geliyorum.
Merhaba, ben Dilek Öz, 28 yaşındayım, 17 yıldır make-up artisti yapıyorum. Hayatı güzelleştiren tüm renkler parmaklarımda saklı.
Tecrübe derseniz tecrübe.
Yetenek derseniz yetenek.
Aradığınız ne varsa hepsi bizde.
Kuaförüm Sensin'de değişim rüzgarları estirmeye geliyoruz.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da, herkes dönüp bana bak.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şöyle alayım biraz sizi. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyim. Sizinle başlayalım.